Mecliste tansiyonun yükseldiği anlarla devam edeceğiz. CHP milletvekili Ali Mahir Başarır'ın Başkan Erdoğan'ın Kıbrıs ziyaretiyle ilgili açıklamaları mecliste tansiyonun yükselmesine neden oldu. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'la CHP'li vekil arasında sert tartışmalar yaşandı.
Kıbrıs'a pikniğe gidiyorlar. 7 tane uçakla gidiyorlar.
Bir uçağımıza gaziler var. Orada savaşan gazi olan insanlar bir uçağa binmiş, oraya törenlere katılmış. Ya bununla gurur duysanız ya arkadaş.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kıbrıs tartışması yaşandı. CHP Mersin Milletvekili Ali Mahir Başarır'ın, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Kıbrıs ziyaretine yönelik eleştirilerine AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'dan sert tepki geldi. Genel kurulda tansiyon bir anda yükseldi.
Kıbrıs'la ilgili düştüğünüz yeri toplumun ruhundan, milletin vicdanından ne kadar uzak yere düştüğünüzü bir defa daha aynaya bakarak değerlendirin. Bu yanlış. Bizim bildiğimiz Atatürk'ün partisi bu değil. Bizim bildiğimiz Ecevit'in partisi bu değil. Hatta bizim bildiğimiz Baykal'ın partisi bu değil. Sizin geldiğiniz yer operasyonların partisi haline gelmiş.
Cumhuriyet Halk Partisi geçmişiyle, tarihiyle onur duyan bir partidir.
CHP milletvekili ile AK Parti Grup Başkan Vekili, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yapılması düşünülen Cumhurbaşkanlığı binası konusunda da karşı karşıya geldi.
Kimin parasıyla Kıbrıs'a saray yapıyorsun? Kimin parasıyla?
Diyorsunuz ki saray Kıbrıs'ta da yapılacak. Kıbrıs'ta daha birkaç gün önce bir daha gördük ki en az 100 yıllık bir Cumhurbaşkanlığı köşkü içerisinde 3-4 kişinin toplantı yapabildiği uygun uluslararası şartların olmadığı bir bina mevcut. Kıbrıs'ımıza yakışır bir Cumhurbaşkanlığı köşkü yapalım dediğinde Rum rahatsız olur, başkaları rahatsız olur. Ama sizin rahatsız olmanızı inanın utanarak izliyorum, dinliyorum. Siz istemeseniz de orayı biz yapacağız.
Tartışmalara AK Parti Ankara Milletvekili Emrullah İşler de dahil oldu.
Atatürk Ankara'ya geldi, başkent oldu. 1931 yılında Çankaya Köşkü'nü yaptı. Niçin yaptı onları? Elbette ki başka ülkelerin misafirleri geldiği zaman Türkiye'nin başının dik durması ve onların aynı şekilde saygın bir şekilde karşılanması için yaptı. Meclis başkanından sonra en lüks araca binenler sayın grup başkan vekilleri, buyursunlar itiraz etsinler. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, devletteki temsil makamlarında israf olmaz. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Recep Tayyip Erdoğan'ın tapulu malı değildir. Cumhurbaşkanı kim olursa bundan sonra orada gidip orada o külliyeye oturacaktır.